Bolu beyine çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Hey hey! Köroğlu nerelidir? Ayvaz.
Benim bildiğim Köroğlu Bolu abi.
Benim bildiğim de Köroğlu Bolulu, hatta ne diyor? Benden selam olsun Bolu Bey'ine diyor. Biz neredeyiz?
Bolu, pardon pardon Bolu değiliz ya.
Nahçıvan'da Köroğlu heykeli. Ve hikaye aynı. Zalim bir bey e, Seyis'in gözünü kör eder ve onun oğlu daha sonra beyin beğenmediği ata biner ve büyük yiğitlikler gösterir. Arkadaşları vardır. Kabre sığmaz. E, ayı boğan vesaire ve yine e, o bizim küçük hırsız Ayvaz, isimler de aynı olmak üzere hikaye aynı. Demek buradan şunu anlıyoruz. Köroğlu esasında hiçbir yerli değil. Köroğlu bir Türk kahramanı. Bolu'da neyse Nahçıvan'da da aynı şey. Peki benim favori kahramanım ne? Vallahi bütün kahramanlardan özür dilerim. Kara Murat. Cüneyt abi. Cüneyt abi. Tahmin edebiliyorum. Sen de şimdi şey diyorsundur. Ay canım. Nahçıvanlara gitmiş beni onu. Betül. Betül baksana çocuk selam söylüyor. Diyorsundur. Öpüyorum ellerinden Cüneyt abi. Kolay gelsin anne.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Allah iyilik versin. İsmini bağışlar mısın?
Fatma.
Fatma Hanım.
Bəli.
Yaş kaç anneciğim?
Yaşım səksən. səksən.
Kaç?
səksən, doxsan belə. Bax.
Allah uzun ömür versin maşallah.
Sağ ol, çox sağ ol. Allah saxlayır da, çox şükür onun böyüklüyünə.
Hayır, sağlığın sıhhatin de maşallah yerinde ve elinde süpürge çalışıyorsun.
Hə, sağ ol. Hə, çalışıram, hə.
seksen yaşında el ayak tutuyor, göz görüyor, kulak işitiyor. Elde işliyor maşallah.
Hər şey, hər şey, yerbəyer, gözümdə, qulağımda, hər şeyim işdir, yerbəyer.
E bu sağlığını neye borçlusun sen anneciğim?
Nəyə borcluyam? Allah Taalaya borcluyam.
Adam sağ mı eşin, beyin?
Eşim yoxdur.
Vefat mı etti?
Vəfat edib, hə.
Ne zaman vefat etti?
Beş il olar.
O da iyi yaşamış Allah maşallah.
O da iyi yaşamışdı ki.
Kaç yaşında vefat etti beyiniz?
səksən beş, yetmiş beş, səksən beş, yetmiş.
Yet- Aynı yaştaydınız yani.
Hə, ikimiz bir yaşda. Bir yaş məndən yekə idi. Mən xırdaydım bir yaş, o bir yaş məndən yekə idi. O beş ildə ölüb belə.
Peki Türkiye'de sorduğumuz soruyu burada da soralım. Adamların önden gitmesi daha mı iyi?
Hə, iyidir, yaxşıdır hamısı. Sağ olun. Allah sizin köməyiniz olsun.
<laughs> Amin.
<laughs>
Demek ki hanım yaklaşımı değişmiyor. E, illa Allah gecinden versin de biri gidecekse adamlar önden buyursunlar.
Hə.
Niye adamlar önden gitsinler?
Öndən getməsinlər. Kimlərin öndən getsinlər?
Dedin ya şimdi canım adamın önden gitmesi iyi oldu bir yerde diye.
Mən bilmədim. Yo, yo, mən hələ demədim.
Der miydin adam yaşasaydı da ben gideydim onun yerine?
A, deyirəm, mən həmişə deyirəm ki, kaş o yaşayaydı, mən gedərdim o yerinə. Mən deyirəm, apararlar məni.
Aparmaz əvəzə kim gedir? Əvəzə getmirlər ki.
E ama adam yalnız başına kaldığında daha zor olmaz mı? Yemeğini yapamaz, çamaşırını yıkayamaz, bulaşığını yıkayamaz.
Yox. Mən oğlum var, qızım var, gəlinim var, hamısı evdədir də, mənə qulluq eləyirlər.
Gelin kulluk ediyor mu sana?
Hə, qəşəng qulluq eləyirlər. Mən evə getdim, heç bir iş görmürəm. Otururam, yeyirəm, içirəm, otururam. Televizora baxıb otururam orada. Hə, hə, rahatım.
Evde rahatız. Ve niye çalışıyorsun bu yaşında?
Və özüm çalışıram. Evdə qalanda qolum ağrıyır, xəstə oluram. İndi də mən neçə ildir, on beş iyirmi ildir mən burada çalışıram.
Ha, uzun yaşamanın e, sırrı galiba teyzenin dediği gibi önce Cenab-ı Allah, ondan sonra da hani işleyen demir ışıldar ya, o çalışmak anladığımız kadarıyla.
İşləməkdir. Hə. Hə. Hə.
Gelin mi daha iyi bakıyor, kızınız mı daha iyi bakıyor size?
Hər ikisi də iyi baxır.
Biri daha iyi bakar.
Yox, gəlin də qız da, hər ikisi də. Gəlin qəşəngdir, lap qəşəng, qızdan da yaxşı baxır.
Kızdan yakşı mı bakır?
Hə, gəlin qəşəngdir.
Peki sizin kaynananız var mıydı, kayınvalideniz?
Yox, qaynanam gedib, çoxdan gedib, yoxdur.
Yok gitti de hani beraber oturdunuz mu onunla?
O gedib. Hə, çox otduq ondan, neçə il oldu ondan bir yerdə.
Siz ona baktınız mı?
Yaxşı baxdım, hə, hər şeyini eləyirdim. O indi mənim də qabağıma çıxır, gəlin də mənə hər şeyimi eləyir.
Öyle midir adet?
Hə.
Gelinler kaynanalara bakarlar mı Nahçıvan'da?
Hə, baxarlar, niyə baxmırlar, qəşəng baxırlar.
Hala yaşasaydı bakar mıydınız kaynananıza?
Baxacaqdım, hə, lap belə ölü də olsa yerdə yenə baxacaqdım. Atmayacaqdım ki, qaynanam da baxmalıydım.
O beyinize beslediğiniz aşk sebebiyle mi? Eşinizi sevdiğiniz için mi?
Bəli, bəli, bəli. Eşimi sevdiyim üçün onun anasını da istəyirdim.
Peki Allah korusun eşini sevmeseydin?
Hə, <laughs> anasını da istəməzdim. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.